Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Dubai çikolatası yapacağız.
Evet, son zamanların bomba e, en çok aranan ürünü Dubai çikolatası. Markete gidiyorum. E, tam kasadan ödeme yapacağım zaman geliyor birileri ve abi Dubai çikolatası var mı? Ben de merak ettim bu Dubai çikolatası nedir? Araştırdık. Sizler için tarifleri e, derledik ve e, en uygun tarifi bularak sizinle şimdi bunu ilk kez deneyeceğim. Ben de tam olarak ne olduğunu bilmiyorum. Tadını da bilmiyorum.
Acaba tadı nasıl?
Evet, bakalım yapabilecek miyiz, becerebilecek miyiz? Evet. Şimdi malzemelerle başlayalım sevgili dostlar. Ee, uzun zamandır da mutfağa girmiyorduk. Ee, yazlıkta bayağı bir sorunlarımız vardı.
Evet. Evet.
Bu vesileyle de tekrar bir mutfağa girmiş olduk. Yarım e, kase dolusu e, kavrulmuş, tereyağında kavrulmuş kadayıfımız.
Kadayıf.
Evet, kadayıfımızı alıyoruz. Kabımıza attık. Aynı şekilde yarım kase Antep fıstığı, çekilmiş Antep fıstığı. Antep fıstığımızı ayıkladık, e, rondodan geçtik ve kasemize koyduk. Bunu da tereyağıyla kavurduk. E, o kısmı sizlere göstermedim videom uzun sürmesin diye. Evet, bunu da onun üzerine katıyoruz.
Şimdi tahin
Evet, iki çorba kaşığı tahinimizi içine ekliyoruz.
ekliyoruz.
Evet, iki kaşık tahinimizi ekledik. Şimdi bunu güzelce, evet.
Şimdi karıştırıyoruz. Ben karıştırabilir miyim?
Evet kızım, karıştırabilirsin. Ee, güzel kızım onu karıştırırken biz diğer malzemelerle devam edelim. Evet, dört tane sütlü e, çikolatamız var. Bunları benmari usulüyle eriteceğiz. Evet, gelin hep beraber. Benmari nasıl olduğunu biliyorsunuzdur herhalde. Benmari yapmak için bir tavamıza ya da tenceremize suyumuzu alalım. Evet, bir tane kasemizi, cam olmasına dikkat edin. Hem sağlıklı hem de e, kırılmaz. Bu şimdi su kaynadıkça kaynayan su kabı ısıtacak. Kap da çikolatayı eritecek. Evet, biraz ısındıktan sonra çikolatalarımızı içine alacağız. Bu arada güzel kızımıza bakalım.
Karıştırdım.
Evet, olmuş mu? Oo, bayağı güzel karıştırmışsın. Aferin sana güzel kızım. Hı. Evet, bu arada e, tabii ki bu videolar için biz emek harcıyoruz. Ne yapıyorlar?
Like atıyorlar. Bir de abone oluyorlar.
Evet, kızımı duydunuz. Bize like atmaya, yani hani altta beğen tuşu var ya, ona basmaya özen gösterin. O bunlar bizim için çok önemli. Bir de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet. Neydi? Dubai çikolatası.
Evet.
Evet, Dubai çikolatamıza devam ediyoruz. Suyumuz o arada biraz ısındı. Şimdi çikolatamızı açalım. Şunu biraz daha doldurabilir misin kızım? Yarım doldursan yeter.
Tabii.
Biraz daha su koyalım. Evet, çikolatamızı şimdi içerisine atıyoruz.
Buyur babacığım.
Evet, şimdi çikolatamızı kıralım, parçalara ayıralım.
Ben, ben de diğer çikolataları açayım mı?
Tabii tabii aç kızım. Yalnız şey, üç tanesini koyacağız. Bir tanesi kalacak en sona.
Tamam.
Tamam, evet kızım.
Şöyle.
Evet, bu şekilde bütün çikolatalarımızı kırarak içine atalım sevgili dostlar.
Şu kaldıralım. Bu da son.
Aynı zamanda ispatula yardımıyla şöyle karıştıralım ki, evet, gördüğünüz gibi bakın erimeye başladı.
Ben kırayım mı?
Bundan benmari, evet kızım kırabilirsin. Benmari usulü diyorlar.
Ocağımız biraz az acıyor, açıyoruz, kısıyoruz.
Evet, evet ocağımızı biraz kıstık. Hızlı bir şekilde erimesini istemiyoruz, sulanmasın diye. Ağır ağır yavaş yavaş erimesi gerekiyor. Evet, şu anda gördüğünüz gibi benmari usulü çikolatamız tamamıyla eridi. Ocağımızın altını kapatalım. Evet. Şimdi kasemizi alalım. Evet. Evet dostlar, şimdi bir tane çikolatamızı ayırmıştık ya. Bu çikolatamızı şimdi içerisine katacağız. Çünkü kıvamı biraz katılaşmasını istiyoruz.
Çikolata da çok güzel gözüküyor böyle.
Evet. Karıştırabilirsin kızım. dört paket sütlü çikolatanın üçünü erittik. Bir tanesini de sonradan ekledik.
Sonra evet.
Aynı şekilde bunu da böyle karıştırarak onun sıcaklığını eritiyoruz ve çikolatanın kıvamı kendine gelmeye başlıyor.
Evet. Çikolatamız eridi ve şimdi bir kaba dökeceğiz.
Evet, kızımın dediği gibi şimdi çikolatamız iyice eridi. Bunun çeyreğini kabımıza alıyoruz.
Yeter. Şimdi bunu böyle bir güzel yayıyoruz.
Evet, aferin güzel kızım. Yardım edeyim mi çok?
Evet.
Evet, senin yayman daha kolaymış, öyle şey oluyor. Evet.
Şimdi e, şey
Bu kabın biraz daha dar olsaydı böyle daha güzel olacaktı ama yani bugün bütün mahalledeki bütün bimyonculara baktık, bütün, bütün marketlere baktık. Ne yazık ki çikolata için bir kap bulamadık.
şimdi e, Antep fıstık
Yok, e, şimdi şöyle yapacağız. Bunun e, bir iki üç dakika bunun kurumasını bekleyeceğiz. Üzerine bir daha ekleyeceğiz. Ondan sonra Antep fıstığı. Şimdi bunu üç dakika soğumaya bekliyoruz.
Evet, üç dakika bekledik ve kurudu.
Evet. Kızımın da dediği gibi üç dakika bekledik. İyice çikolatamızı böyle kenarlarda yaydık. Şimdi diğer çeyreğini de aynı şekilde katıyoruz. Evet, şimdi bunu da yayıyoruz bu şekilde. Aynı şekilde bu yayma işlemini de yapalım. Evet sevgili dostlar, gördüğünüz gibi şu anda çikolata sıvı aldı, e, akışkan halde. Şimdi bunu koyarsam içerisine batacak. Bunun biraz donmasını bekleyeceğim. Hatta bunu ben birkaç dakika dolaba koyayım. Birkaç dakika sonra bu kuruduktan sonra malzemelerimize devam edelim.
Evet, çikolatamız dondu. Şimdi harcını dökeceğiz.
Evet, kızım dediği gibi şimdi harcımızı içine katalım. Şöyle iyice bastıralım. Yalnız bir şey söylemek istiyorum sevgili dostlar. Şimdi buna Dubai çikolatası demişler. Fıstık nereden? Antep'te. Dubai'de fıstık mı var? Hayır.
Hayır.
Kadayıf evrensel, her yerde var ama kadayıfı da bulan ırk gene e, Dubai'liler değil. Yani Araplar değil. Yani neden Dubai çikolatası? Bunu bilen varsa lütfen yorumlarda yazsın, değil mi? O, sen biliyor musun kızım neden?
Evet. Yok.
Dubai çikolata. Yani.
Dubai ne demek ki?
Dubai kızım bir şehir ismi.
Hmm, anladım.
Herhalde o şehirden gelmiş bu çikolata. Yani onun için diyorum yani şimdi mesela fıstık, Antep fıstığı, yani bunun Antep çikolatası olması gerekiyor.
Ama evet, <laughs> Antep çikolata.
Çünkü içindeki en etken madde Antep fıstığı.
Evet.
Ya da kakao. Kakao şeylerden, Afrika ülkelerinden geliyor.
Evet.
Evet, gördüğünüz gibi bütün malzemeyi içerisine yedirdik bu şekilde bastıra bastıra.
Evet. Ama çikolatamız çok kaldı.
Evet, kalacak çünkü bunun üzerine kapatacağız daha kızım.
Hmm.
Ya emin olun ki sevgili dostlar, bunu var ya şu anda marketten alın. E, fiyatını ben yani bilmiyorum. Sordum markettekini.
Çok pahalı.
dört yüz lira, dört yüz elli lira falan dediler. <laughs> Ben dedim o ne ya? Yani şu anda bunun daha ekonomik olduğunu düşünüyorum.
Yani ücretsiz, sadece malzemeleri biraz
Yani bir kilo e, Antep fıstığının dört yüz lira beş yüz lira olduğunu düşünün. Bir kilo değil, biz buraya en fazla koysak yüz elli iki yüz gram koyduk. E, yani iki yüz lira tahin, e, altmış yetmiş lira e, kadayıf.
kadayıf.
Yani bunun da iki kaşığını koyduk. Bu beş yüz elli gram, iki yüz lira verdiğimiz beş yüz elli gram. Yani e, çikolatayı keza deseniz öyle. Yani e, çok pahalı. Yani dört yüz elli lira bence buna verilmez. Aha buyurun, benim yaptığımı evinizde yapın.
Şimdi çikolatayı döküyoruz.
Evet, şimdi de çikolatamızı üzerine döküyoruz. Böyle serpiştirerek dökün ki.
Her yere yayılsın.
Evet. Ispatula ile yapmak daha kolay. Mutfağınızda bu şekilde bir tane ispatulanın olması gerçekten çok işinize yarar. Bakın gördüğünüz gibi böyle direkt, evet, direkt süpürerek çikolatamızı zayi etmeden, geriye bırakmadan e, kabımızı almış oluyoruz.
Süpürüyoruz.
Gerçi evinizde çocuk varsanız çikolatalar geri kalmıyor biliyorsunuz bu tip şeyler.
Yiyorlar.
Çünkü evet, çocuklar hemen bunu alıp parmaklarıyla bir güzel afiyetleniyorlar. Benim de çok hoşuma gidiyor gerçekten. Şimdi kızım e, birazdan şimdi bunu alacak, höpür püpür tamamını yalayacak. Evet, şimdi bu şekilde gene yayıyoruz. Biraz şu kenarlara sıçrattık. Görsellik olsun diye bunları toplayalım. Evet.
Çok önemli onlar.
Evet, iyice yaydık.
Şimdi e, şey donmasını bekliyoruz.
Evet, bunun e, kurumasını yani donmasını bekleyeceğiz.
Evet.
Şimdi bunu buzdolabımızın e, alt soğutucu bölmesine koyacağız. Bir yaklaşık yani beş altı dakika dursa yeter ama ben bunu bir yarım saat orada dinlendireceğim. Ondan sonra e, alacağım. Bakalım nasıl olmuş.
Evet arkadaşlar, şimdi Dubai çikolatamızı buzdolabından aldık. Bir güzel donmuş, katılaşmış.
Evet, e, yaklaşık yarım saatten fazla dolaptaydı. İyice katılaştı. Evet, şu anda bir çikolata kıvamını aldı gibi gözüküyor.
Çok güzel gözüküyor da.
Evet, şöyle biraz esnetelim. Plastik ya bu.
Evet.
Ondan sonra rahat bir şekilde çıkartırız diye düşünüyorum.
Umarım çıkar.
Şöyle ters çevirelim. Evet, pat diye düş.
Oo, çok güzel gözüküyor.
Of. Of, gerçekten. Şu köşeyi sanırsam şey yapamadık yani. Biraz çikolatayı az sürdük.
Kalmış galiba burada.
Evet, ama mesela şöyle çevirdiğimiz zaman gerçekten çok güzel gözüküyor. Yani bir de şöyle keselim bakalım. Şöyle küçük bir parça.
Tadımlık.
Evet. Şöyle içini göstermek istiyorum sizlere.
Şimdi de tadına bakalım.
Yani gerçekten çok güzele benziyor. Şöyle bir tadımlık alalım. Evet. Buyur kızım.
Çok güzel olmuş.
Bir bakalım şöyle. Gerçekten ya. Hani gerçeğin tadını bilmiyorum ama çok güzel. Gerçekten çok güzel olmuş. İşte size dışarıdan, evet, büyük bir dışarıdan çok para verip de almanıza gerek yok.
Dubai çikolatası.
Bu şekilde Dubai çikolatanızı yapabilirsiniz.
Hem sağlıklı hem de içinde katkı maddesi yok.
Evet. Videomuzu beğendiyseler ne yapıyorlar?
Like atıp bir de abone oluyorlar.
Evet, like atarak bize destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bizi takipte kalın.
Hoşça kalın ve bizi takipte kalın.